Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Sen Çal Kapımı dizisinden yepyeni yeni kareyi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, e, Hande Erçel ve Kerem Bürsin objektiflere yepyeni fotoğraflar, kareler yansıtılıyor. Ben de sizler için yepyeni e, karesini ve muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ve Sen Çal Kapımı dizisine yepyeni bir e, kız dahil oldu ve bu kız e, dizide Serkan ve Eda'nın kızı olacak arkadaşlar. Çok güzel bir oyuncu ve çok e, yetenekli bir kız çocuğu olacak. Sizler de izleyip beğeniyorsanız lütfen yorum kısmında yorumlarınızı e, bekliyorum arkadaşlar. E, ve takip edip izlediyseniz lütfen e, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdilik size hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz. Hoşça kalın.